Merhaba çocuklar. Şimdi yeni bir derse başlayalım. Şimdi daha önceki dersimizde sayıları okumayı ve okunuşlarıyla eşleşmeyi öğrendik. Bugün ise birazcık farklı bir etkinlik yapacağız. Şimdi hadi bu kutulardaki nesneleri sayalım ve yanlarına yazalım. Bakalım kaç tane topumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane topumuz var. Evet, kitaplarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kitabımız var. Şimdi böyle on tane top bir kutuda, on tane top bir kutuda, işte on iki kitap bir yerde falan, bu şekilde çok uzun sürmez mi saymamız? Acaba bunun bir kolayı var mıdır? Eğer elimizdeki çokluk on taneden oluşuyorsa buna bir deste diyoruz. Eğer elimizdeki çokluk on iki tane nesneden oluşuyorsa buna da düzine diyoruz. Deste ve düzine bizim varlıkların sayısını belirlememizi kolaylaştırır. Peki nasıl kolaylaştırır? Şimdi elimizde bir tane kutumuz olsun. Şimdi bu kutu kocaman bir kutu olsun. Bu kutunun içinde kalemler olsun ve şöyle yazsın. sekiz deste kalem. Peki ben bunun içerisinde kaç kalem olduğunu tek tek saymadan bilir miyim artık? Çünkü bir deste on taneydi. sekiz deste demek onar onar sekiz tane saymam demek. O zaman bu kutunun içerisinde seksen tane kalem var demek ki. Evet, bu şekilde sayıları saymamız, varlıkları saymamızı kolaylaştırıyor. Evet, hadi bakalım hangisi desteye eşit? Onları işaretleyelim. Sayalım elmaları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bir deste demek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki olduğu için bu deste değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on olduğu için bu da bir deste. Kelebekleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. O zaman bu bir deste. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da bir deste. Ayıcıklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. O zaman bu deste değil. Evet. Şimdi de düzineye eşit olanları işaretleyeceğiz. Hadi kuzuları sayalım. Kuzuları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane bir düzine. Hadi ineklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bu da bir düzine. Kedilerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bu da bir düzine.
Köpeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on olduğu için bu düzine değil, deste. Atları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bu da bir düzine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, eşeklerimiz de bir düzineymiş. Evet, deste ve düzineyi anladık sanırım. Şimdi başka bir özelliğimize bakalım. Şimdi sayıları okuyup yazarken ne yapmıştık? İlk sayıya onluk, ikinci sayıya birlik demiştik. O zaman sayıları onluklar ve birlikler şeklinde ayırabiliriz. Her sayının iki basamaklı iki rakamdan oluşan her sayının solundaki sayı onluğu, sağındaki sayı ise birliğini gösterir bize. Bütün sayılar için bunu yapabiliriz. Evet, şimdi de modelleyerek gösterelim sayılarımızı. Yeşil olan bloklarımız onluk bloklarımız. Bordo olan bloklarımız birlik bloklarımız. bir, iki, üç tane onluğumuz var. bir, iki, üç, dört tane birliğimiz var. Sayımız otuz dört. üç onluk ve dört birlikten oluşuyor. Evet. beş tane onluğumuz, altı tane birliğimiz var. Sayımız elli altı. Evet, altı tane onluğumuz, yedi tane birliğimiz var. Sayımız altmış yedi. iki tane onluğumuz ve beş tane birliğimiz var. Sayımız yirmi beş. Evet, burada dikkat edelim bakalım. yedi tane onluğumuz var. Ama bordo blok hiç yok. O zaman olmayan bir şeyin sayısı sıfırdır, değil mi? Sayımız yetmiş. Evet, sıfırımız biraz büyük oldu. Evet, bu konu da bu şekilde sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.